Mahşerde herkes nefsi nefsi dediği zaman yine ümmeti ümmeti diyerek en kutsi ve en yüksek bir fedakarlıkla yine şefaatiyle ümmetinin imdadına koşan bir zatın gittiği aleme gidiyoruz. Ve o güneşin etrafında siz asfiya ve evliya yıldızlarıyla ışıklanan öyle bir aleme gidiyoruz. Bak ne kadar rahatlıyoruz. Ahiret alemine karşı bakış açımız tedirginlikten kurtulup ne kadar nurani bir bakış açısına dönüşüyor. O güneşin etrafında hadsiz asfiya ve evliya yıldızlarıyla ışıklanan öyle bir aleme gidiyoruz. İşte o zatın şefaati altına girip nurundan istifade etmenin, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurundan faydalanmanın, şefaatine nail olmanın ve zulümat-ı berzahiyeden, berzahın karanlığından kurtulmanın çaresi iki nokta üst üste sünnet-i seniyeye ittibadır. Yani bizler daha dünyadayken Peygamberimizi tanırsak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da mahşerde bizi tanır. Onu tanımak nedir peki? Sözlere müracaat ettiğimizde diyor ki onu tanımak onun ahlakıyla ahlaklanmaktır.